Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüttekullaha ve kulu kavlen sedida. Sadakallahu azim. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz dilimizi yani lisanımızı muhafaza etmek. Yüce Rabbimiz okumuş olduğum ayet-i kerimede ey iman edenler, Allah'tan gerektiği gibi korkun ve kulu kavlen sedida, söylediğiniz zaman, konuştuğunuz zaman doğru söz söyleyin. Evet, Saf suresinin iki ve üçüncü ayetlerinde Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Ey iman edenler, neden yapmadığınız şeyleri söylüyorsunuz? Kebura makten indallahi en tekulu ma la tef'alun. Allah katında yapmadığınız şeyleri söylemek günahtır. Bakara suresinin seksen üçüncü ayet-i kerimesinde ve kulu linnâsi husnen ve aqimus salate ve atuz zekâ. İnsanlara güzel sözle muamele edin. Namazı kılın ve zekatı verin. Enes'in rivayetiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki La yestakimu imane abdin hatta yestakime kalbuhu. Bir müminin kalbi dürüst olmadığı müddetçe imanı tam olmaz. Lisanı da doğru olmadığı müddetçe kalbi doğru olmaz. Konuşmamızı şu başlıklar altında bitirmek istiyorum. Bir, gerekli zaman konuşmak. Yani gerektiği zaman konuşmak. İki, gerekliliği kadar konuşmak. Üç, devamlı doğru olanı konuşmak. Dört, insanların makam ve rütbelerine göre konuşmak. Beş, insanları aşağılamadan konuşmak. Altı, konuşurken başkalarının sözünü kesmemek. Yedi, konuşurken kaba kelimeleri kullanmamak. Sekiz, başkalarını güldürmek için konuşmamak. Dokuz, bağırarak yüksek sesle konuşmamak. On, herhangi bir mecliste fısıltı ile konuşmamak. Evet, birincisi lüzumsuz konuşmamak. Birinci başlık. Ankerbil Mısri bu sahabe şöyle Efendimiz'den haber veriyor, müjde veriyor. Tuba limen amile bi ilmihi. İlmiyle amel edenlere müjdeler olsun. Ve en ve enfekal fadle min malihi. Malından zekatını çıkaran, yani malından infak edenlere müjdeler olsun. Ve emsekel fadle min kavlihi. Lüzumsuz konuşmayı dilinden men edenlere de müjdeler olsun buyuruyor. İkinci başlık, insanların makam ve rütbelerine göre hitap etmek. Müslüman kiminle konuştuğunu, kime nasıl hitap edeceğini bilmeli. Bu davranış onun seviyesini ortaya kor.
Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti. Rabbinin yoluna hikmetle davet et. Vel mev'izetil haseneti, güzel nasihatlar ederek davet et. Ve cadilhum billeti yahsen, onlarla en güzel şekliyle mücadele et. Sahabeden Haris bin Hişam radıyallahu teala anh Peygamber Efendimiz'e gelerek Ya Resulallah ahbirni bi emrin a'tasimu bihi. Ey Allah'ın Resulü, bana bir şey anlat veya söyle ki ben onunla kendimi koruyayım. Kale emsik fe eşare ila lisanihi. Peygamber lisanını tarif ederek buna sahip ol dedi. Üçüncü başlık gerekliliği kadar konuşmak. Mevlana der ki pişmişin pişmişin halinden hiç anlar mı ham? Sözü kısa kesmek lazım ve selam. Dördüncü başlık devamlı doğru olanı konuşmak. Esvedi Asram isimli bir sahabi Peygamberimize gelerek bana tavsiyelerde bulun ya Resulallah dedi. Peygamberimiz ona eline sahip ol. Adam sahip olamazsam ne yapayım ya Resulallah deyince Peygamberimiz o zaman diline sahip ol. Peki dilime de sahip olamazsam ne yapayım deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem la tebsut yedeki ila illa ila hayrın. Elinle ancak iyilik yap. Ve la tegul bilisanike illa marufen. Lisanında da ancak doğruyu doğruyu tarifi doğruyu konuş. Beşinci başlık insanları aşağılamayarak, aşağılamadan konuşmak. İnsanları küçümsemek şeytanın tuzağıdır. Çünkü o Adem'e secde etmeyerek Adem'i küçümsedi. Ne dedi? Halakteni min narin ve halaktahu min tin. Beni ateşten yarattın, Adem'i ise topraktan yarattın diyerekten kendisini e, kibirlendi ve Adem'i de küçümsedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına şöyle bir soru sordu. Eyyül amali habbu ilallahi. Ey ashabım, Allah katında en iyi amel hangisidir, nedir deyince sahabe-i kiram feseketu felem yucibhu ahadun. Hiçbir kimse cevap vermedi, sükut ettiler. Peygamber cevap verdi. Kale huve hifzul lisan, işte o lisanı yani dili muhafaza etmektir buyurdu. Şeyh Sadi der ki sözünü tartmayan cevabından incinir. Evet. Hazreti Ali ayıbın, hatanın aynısı sende varken başkasını ayıplama. Hatasız insan yoktur. Evet. Çok güzel. Evet. Ordinaryüs Profesör Ali Fuat Başgil hocamız Allah rahmet eylesin. Kişinin kıymeti dilinin ucunda gizlidir.
Ne demek? İnsan konuşmadığı müddetçe nasıl bir insan olduğu ortaya çıkmaz. Ancak konuştuğu zaman kişinin ne olduğu belli olur. Altıncı başlık, başkasının sözünü kesmemek. İnsanlara değer vermenin bir ölçüsü de onları dinlemektir. Yani çünkü dinleyen daima bilgi sahibi olur. Yedinci başlık, konuşurken kaba tabir kullanmamak. Sultan Veled der ki, dilin müşterisi kulaktır. Dil kötü satış yaparsa müşterisiz kalır. Enes radıyallahu teala anh, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle rivayet ettiler. Kâle nebi men defa'a gadabahu defa'allahu anhu azabe. Bir kimse sinirini, gadabını yenerse, yutarsa Allah da ondan azabını çeker. Yani Allah onu azap etmez. Ve men hafiza lisanehu, bir kimse diline sahip olursa, lisanına sahip olursa seterallahu avretehu, Allah onun gizli hallerini örter. Sekizinci başlık, başkalarını güldürmek için konuşmamak. Yalanın, şakanın dahi terk edene, yalanın, yalanın şakasını dahi terk edene cennette bir köşk verileceğini dünkü sohbetimde izah ettim. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir felyekul hayran ev liyesmut. Kim ki Allah ve peygamber Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa o kimse ya hayrı söylesin veyahut sussun buyuruyor Efendimiz. Evet, dokuzuncu başlık, bağırarak konuşmamak. Lokman suresinin onuncu ayetinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Vaksıt fi meşike, yürüyüşünü mutedil, yani normal yap. Vagdud min savtike, sesini bağırırcasına yükseltme. İn enkerel esvati le savtul hamir. Mutlaka seslerin en çirkini eşek sesidir. Onuncu ve sonuncu başlık kıymetli kardeşlerim, daima doğru sözlü olmak. Evet, ashabtan Haris radıyallahu teala diyor ki, Peygamberimiz abdest aldı. Biz de kaptaki kalan suyu ağzımıza aldık. Bunu gören Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fekale ma hamelekum ma faaltum, ne yapıyorsunuz? Yaptığınız nedir deyince kulna hubbullahi ve Resulü, biz de dedik ya Resul, ya Resulallah, bu bizim sana olan sevgimizden, Allah ve Resulü olan sevgimizden dolayıdır deyince Efendimiz şöyle cevap verdiler. Eğer siz Allah'ın ve peygamberinin sizi sevmesini istiyorsanız feeddu ize'tumintum, siz emanete hiyanet etmeyin. Size bir emanet verildiğinde ona sahip olun. Vestugu izâ haddestüm, konuştuğunuz zaman doğru konuşun. Ve ahsinu careküm, komşunuza güzel muamele yapın.
Yine Peygamberimizin şu hadisiyle sözlerimi bitiriyorum. İdmanu li sitten min enfusikum ve adman aleykümül cennet. Bana altı şeyde söz verin, ben de sizin cennete girmenize söz veriyorum. Usduku izâ haddestüm. Konuştuğunuz zaman doğru konuşun. Ve ufu izâ vaattüm. Bir şeyi vaat ettiğiniz zaman mutlaka vaadinizi yerine getirin. Ve eddu izâ tümintüm. Bir şeyi size emanet edildiğinde emanete sahip olun. Ve guddu ebsâreküm. Gözlerinizi haramdan sakının. Ve kuffu eydiyeküm. Ellerinize sahip olun. Ve hafazû furuceküm. Edep yerlerinizi muhafaza edin. Yani ırzınızı, namusunuzu muhafaza edin. Ve böylece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadisiyle sözlerimi bitiriyorum. Cenab-ı Hak bizleri diline sahip olan ve dilinin şerrinden koruduğu kullarından eylesin. Gününüz mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.